Selam. Akşam karşılaşmıştık, hatırladın mı?
Hatırladım. Hatırladım da sabah akşam niye buradasın onu anlamadım.
Akşam öylesine geçiyordum. Ama şimdi seni yeniden görürüm diye geldim.
Niye?
Sinirliyken nasıl göründüğünü merak ettim.
Ay ağzı laf yapan serseri en sevmediğim.
Bu villada mı yaşıyorsun?
Aynen aynen. Büyük inşaatçı Aziz Erdemli'nin biricik kızıyım. Arabam bozuldu da bugünlük dolmuşla gideceğim.
Gitme, ben bırakayım seni. Trafik berbat. Her yer kıpkırmızı.
Ya git başımdan.
Şu kask var ya, onu taktığın zaman sesimi bile duymayacaksın. Sohbet mecburi değil yani. Ehliyetim var, merak etme. Trafik sicilim tertemiz. Ben ve motorum emrinize amadeyiz. Hem yabancı da sayılmayız değil mi? Nereden baksan on altı saatlik mazimiz var.
Şişli'ye gideceğim.
Hay hay. Karan ben.
Aysel.
Memnun oldum Aysel. Aysel Erdemli.
Tamam ağlama.
Vallahi üstünde kalayım diye yapmadım.
Tamam bulacağız bir şey, çözeceğiz.
Aziz Bey, gazeteciler geliyor.
Ne?
Şunu ört.
Ne yapacağım?
Aziz Bey, yanınızdaki kadın kim? Aziz Bey, Aziz Bey yanınızdaki kadın kim? Aziz Bey, eşinizin haberi var mı durumdan? Bir açıklama yapacak mısınız? Eşinizin bu durumdan haberi var mı?
Lan!
Aziz Bey, bir açıklama yapacak mısınız? Sakladığınız kadın kim? Aziz Bey.
Ya dur. Dur, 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 dur. Dursana, dur.
Ne oldu? Korktun mu?
Ben Aysel Erdemli değilim. Villada yaşamıyoruz. O villa eniştemin. Biz gecekonduda oturuyoruz. Babam inşaatta çalışıyor. Ben istesem bu zengin kızı yalanını sürdürürdüm. Seninle buluşmadan önce villanın kapısında beklerdim. Evde kapuska yiyip akşam davete gittik falan diye anlatırdım. Sonra sen bir gün beni gecekonduya girerken görürdün. Ne işin vardı orada falan derdim. Ben bir yalan uydururdum. Paçayı kurtarırdım ama sonra başka bir fiyasko olurdu. Yani ben bütün bunlarla hiç uğraşamayacağım. Bizim hikayemiz burada biter.
Başlar. Ben zengin kızı aramıyorum. Bu arada kapuskaya bayılırım. Telefonunu versene, her gün saatlerce yol kenarında beklemeyeyim seni.
Ne?
Telefon numaranı verir misin diyorum. Hayır, sen şimdi vermezsen ben seni internetten bulacağım, D M'den yürüyeceğim, biraz mesajlaşacağız, sonra vereceksin ama zaman kaybı olacak. Hiç uğraştırma beni. Yaz numaranı.
Tuhaf mısın sen?
Yo, sen?